Buradan hepsi yapsın. O yana.
Gel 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 gel.
Lan! Bir dakika, bir, bir dakika. Lan ben bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Lan biz memurlara saygılı insanlarız. Benim adım
Gel dedim bırak.
Abi şaka, abi şaka. Yemedi ya. Hasan, sus. Hasan. Hasan bittin sen Hasan.
Konuşma ya. Yat yat yat.
yirmi üç yirmi yedi merkez malum şahıslar alındı, bilginize çıkış yapıyoruz.
Memurlara saygılı insanlarız.
Konuşma yürü.
Benim adım Burak Zadıoğlu. Eğer size bir sigara
Dedik memurum. Bu memlekette o kadar silah patladı, böyle muamele girmedik. Bu memleketin ayarlarıyla oynarım oğlum.
Baskın var kaç durma. Gece mahallede olayım var. Adını telsize koymuşlar. Seni tek